Arkadaşlar herkese merhaba. Öncelikle beni daha önce hiç tanımayanlar için ben İrem. 2019 senesinde LGS'ye girdim ve toplamda 2 fen yanlışım vardı ve 2 fen yanlışıyla 0.39'luk bir yüzdelik dilim yaparak Türkiye'nin en iyi liselerinden birisi olan Kadıköy Anadolu Lisesi'ni kazandım. Ondan sonra orada 5 yıl okuduktan sonra arkadaşlar lisem biter bitmez de Amerika'da burslu bir şekilde üniversite kazanıp Amerika'ya geldim ve şu anda Amerika'da yaşıyorum. Bu kanalda da sizlere LGS alanında nasıl başarılı olabilirsiniz, nasıl derece yaparsınız bunları anlatıyorum. Özellikle geçen sene en güzel başarılarımızdan birisi benim tavsiyelerimi dinleyerek LGS fulleyen bir arkadaşımızın olması ve şu anda da çok güzel bir liseye gidiyor arkadaşlar. Bu videoda sizlere LGS fen bilimlerini fullemeniz için dikkat etmeniz gereken önemli noktalardan bahsedeceğim. Ve ayrıca size çok güzel bir kaynak önerisi yapacağım. Çünkü benden sürekli kaynak önerisi istiyorsunuz ve fikirlerime değer verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. O yüzden tabii ki de ben de sizin için her şeyi inceleyip güzel bir şekilde bana gönderilen PDF'lerden güzel öneriler yapıyorum arkadaşlar. Notlarımı aldım arkadaşlar buraya. Öncelikle size video oluşturmadan önce en son güncel LGS örnek sorularını inceledim. Ve örnek sorularında dikkatimi çeken şeyler vardı. Birincisi arkadaşlar, her zamanki gibi LGS formatında çok fazla resim olması. Peki neden bunu yapıyorlar? Çok fazla resim olması değil mi? Peki neden bunu yapıyorlar? Çünkü TEOG'dan LGS geçiş sürecinde bu son 4-5 yıldaki LGS örnek sorularıyla da birlikte arkadaşlar, onlar istiyorlar ki soruları hazırlayanlar sizin görsel zekanız, olayları görselleştirip, deneyleri görselleştirip canlandırabilmeniz, ondan sonra size verilen görsel verilerden bir şeyler elde edip o sorunun çözümünü bulabilmeniz onlar için çok değerli. Aslında burada sadece sizin bilginizi de ölçmüyorlar. Sizin gerçekten farklı kapasitelerinizi de ölçmüş oluyorlar siz farkında olmasanız da. O yüzden çok fazla resim var. Bu benim dikkatimi çekti. İkinci dikkatimi çeken şey ise uzun sorular olması ama öncülerinin basit olması. Özellikle böyle bir sayfaya kaplayan sorular var arkadaşlar ama yarısı resim mesela. Altında böyle işte öncüler var. Diyor ki hangisi kesinlikle doğrudur, hangisi kanıtlanamaz gibi ifadeler var. Ama buradaki öncüller yani bana göre, tabii ki de ben büyük olduğum için daha kolay gelmiş olabilir. Zorlanıyorsanız asla bu sizinle ilgili bir problem değil. Zorlanabilirsiniz ama genel olarak uzun sorularda, görselli sorularda çok fazla zorlamıyorlar arkadaşlar. Böyle bir algı olmasın yani. Hani işte uzun sorular, görselli sorular çok zordur diye bir algı olmasın. Açıkçası ben uzun soruların, çok fazla resim olan soruların daha kolay sorulduğunu düşünüyorum incelediklerime göre. Yani aslında uzun bir soru gördüğünüzde asla korkmamanız gerekiyor. Çünkü zaten orada size verileri, yapmanız gereken her şeyi sunuyorlar. O yüzden örnek sorularda bu benim dikkatimi çekti ve size de anlatmak isterim arkadaşlar. Diğer bir maddemiz ise örnek sorularla ilgili incelemelerimde dikkatimi çeken kesin, kanıtlanamaz gibi net ifadeleri çok kullanmışlar. Mesela hani bu ne demektir arkadaşlar? Bir soruda eğer emin olmadığınız bir nokta varsa veya sizi muallakta bırakan bir nokta varsa öncüllerde işte bu açıklanamaz gibi hissediyorsanız onu kesinlikle almamanız gerekiyor. Çünkü burada çok netler. Kesinlikle Ya da işte kanıtlanamaz. Böyle kesin ifadelerle sizin kafa karışıklığınızı aslında minimuma indirmeye hedeflemişler. Aslında bu da sizin için güzel bir şey. Çünkü yani bir insanın muallakta kalmasındansa kafasında net bir şekilde o sorunun çözümünü kesin bir şekilde bulması gerektiğini bilmesi ona daha çok yararlı olacaktır arkadaşlar. O yüzden buna dikkat edin. Yani ifadeleri mutlaka bir kalemle soruyu okurken altını çizin. LGS'de de, LGS denemelerinde de örnek soruları çözerken de arkadaşlar. Test çözerken de o ifadeler çok önemli. Peki diğer bir maddemiz ise örnek sorularla ilgili size aşama aşama deneyler yaptırmışlar, işlemler yaptırmışlar. Bu ne demek? Siz burada dikkatli olacaksınız. Size aşama aşama veriler sunuyor, bir şeyleri gösteriyor. Verilen verilere, deneylere aşama aşama görsellere göre bir çıkarım yapıyorsunuz. Bir şeyleri kanıtlıyorsunuz veya kanıtlayamıyorsunuz. Burada da dikkat etmeniz gereken en önemli nokta arkadaşlar dikkatli davranmanız. Çünkü bir maddeyi bile kaçırdığınızda sorunun tamamını etkileyebilir. O yüzden örnek sorularda bu benim çok dikkatimi çekti. Mutlaka dikkatinizi geliştirmeye yönelik çalışmalarda bulunun. Bunlar siyah nokta tekniği olabilir. Ondan sonra kitap okumak olabilir. Bol bol test çözmek olabilir. Ama dikkatinizi mutlaka geliştirin. Hatta TikTok videolarını da izlemeye biraz ara verebilirsiniz. Ne alaka diyeceksiniz. TikTok videoları genelde böyle Instagram Reels'ları dahil çok kısa oluyor ve sizin odak seviyenizi düşürüyor. O yüzden sosyal medyaya ara vermenizin LGS hazırlık sürecinde sizin dikkat seviyenizi artıracağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu da benden size bir abla tavsiyesi. İnceledik arkadaşlar örnek sorularımızı. Şimdi size vereceğim fen tavsiyelerine geçelim. İlk olarak arkadaşlar fende her zaman dikkat ettiğim şey konunun temelinin iyi olması. Bakın eğer konu temeliniz iyi değilse size verilen deneyleri de anlayamazsınız. Size verilen fotoğrafları da anlayamazsınız. Size verilen öncülleri anlayamazsınız. O yüzden ilk yapmanız gereken şey konu temelini iyi atmak. Yani burada illa özel ders almana gerek yok, dershaneye gitmene gerek yok. Yani her şey yani burada maddi parayla olmuyor arkadaşlar. Buradaki yapmanız gereken en mantıklı şey okulda size öğretilenleri iyi bir şekilde dinlemek. Siz zaten okulda öğretilenleri iyi dinledikten sonra konu temelinizi iyi yapmış oluyorsunuz. Ve ondan sonra üzerine test çözdüğünüzde zaten konularınız oturuyor. Ama işte ben burada lay lay lom okulda takılayım sonra geleyim evde çalışırım diyorsanız ki genelde öyle olmuyor arkadaşlar. Maalesef başarısız olabiliyorsunuz. O yüzden yapmanız gereken en ilk adım okulda hocanız anlatırken full focus ona odaklanacaksınız. Ne telefon ne arkadaş, asla başka bir yere dikkatinizi dağıtmayacaksınız. Full hocanızı dinliyorsunuz ve konunun temelini iyi atıyorsunuz. Bu birinci adımımız. Ondan sonra ikinci adımımız arkadaşlar. LGS'de çok fazla görsel soru olduğu için arkadaşlar ikinci madde olarak da her ünite sonunda sizden özet haritası yapmanızı istiyorum. Ünitelerle ilgili işte mevsimler ve iklimlerle ilgili o görselleri çizeceksin, kendin açıklayacaksın. Işınlar, güneş ışınları nasıl geliyor, nasıl gidiyor, DNA ve genetik kodda işte nasıl eşleşmeler yapılıyor, bir DNA'nın kromozomunun yapısı nedir, hücrenin yapısı nedir, bunları her ünite sonunda işledikten sonra bir gün geçiyorsun, bir tane böyle resim kağıdı gibi bir şey düşün. A4'ten daha büyük bir kağıt düşün. Oraya gidiyorsun ablacığım. Her ünitenin görselleriyle böyle anahtar kelimelerle kendi anlayacağın şekilde özetini yazıyorsun, tamam mı?
Bunu yazdın. Bunu benim kendi koçluk yaptığım öğrencilerimin hepsine yaptırırım ben. Üniteleri biter bitmez onlar güzel bir şekilde fen bilimleri için özellikle ünite sonu haritalarını çizerler ve bana atarlar. Bu onların görsel zekalarını geliştirmelerine yönelik bir çalışmadır aslında bizim yaptığımız. Onlar bu şekilde hem ünitenin bilgilerini öğrenmiş oluyor, hem tekrar etmiş oluyor, hem de görsel hafızaları gelişmiş oluyor arkadaşlar. Ve dediğim gibi LGS'de görsel sorular ağırlıklı olduğu için sizin konuların görsel noktalarını da iyi bilmeniz gerekiyor. Bir deney varsa o deneyle ilgili görsel harita çizeceksin. Ondan sonra ünite sonundaki önemli noktaları anahtar kelimelerle anlatacaksın. Bunlar sana çok yardımcı olacak. Üçüncü maddemiz. Bol bol pratik soru çözmek arkadaşlar. Tabii ki de yani fen bilimleri şey değil yani. Hani ünite sonunu çözdüm, bitti değil. Fen bilimlerinde ne kadar çok farklı deney görürseniz, ne kadar çok farklı soru tarzı görürseniz o kadar iyi bir şekilde arkadaşlar başarılı oluyorsunuz. Ve fen bilimlerinde gerçekten dediğim gibi bu görsel sorulara ağırlık verildiği için o konu haritaları çok önemli ve ikincisi de bol bol pratik yapmak çok önemli. O yüzden önce güzel güzel kaynaklardan sorularınızı çözeceksiniz, testlerinizi çözeceksiniz ve kendinizi geliştireceksiniz ve bol bol pratik yaptığınız için farklı soru tarzlarını, farklı deney tarzlarını, farklı görsel tarzları görmüş olacaksınız. Fendeki güzel şeylerden birisi arkadaşlar, siz daha 8. sınıf olduğunuz için adamlar size sürekli yeni yeni deneyler uydurup soramıyorlar. Genelde böyle bazı fix sorulan deneyler vardır ünitelerle ilgili ve siz ne kadar çok soru çözerseniz onları aslında öğrenmiş ve görmüş olacaksınız. Bu da size yardımcı olacak arkadaşlar. Mutlaka birden fazla kaynak çözün yani. Benim zaten fen bilimleriyle ilgili kolaydan zora, kolay, orta, zor olmak üzere bir videom var, kaynak önerisi yaptım. Onu da buraya linklerim, oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar bol bol sorularımızı çözdük değil mi? Dördüncü maddemizde branş denemelerini çözmek ve analiz etmek arkadaşlar. Öncelikle branş denemeleri nedir ondan bahsedeyim. Branş denemelerinde böyle ünite ünite noktalar vardır. İşte ünite ünite konu şeyleri vardır. Hani atıyorum bir tane denemenin içerisinde tüm LGS konuları yoktur yani. Sadece belirli bir ünite vardır ya da birinci, ikinci ünite vardır. Sonra artarak gider böyle ve siz böylelikle hangi konuda ne eksiğiniz var basit bir şekilde görebilirsiniz. Arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Şu an ofiste biraz kalabalık var arkadaşlar. O yüzden branş denemelerini mutlaka çözüyorsunuz ve bunları çözdükten sonra analiz de ediyorsunuz arkadaşlar. Analiz etmek nedir? Sadece yanlışlarımı kontrol edeyim, 5 yanlışım var, 10 netim var gibi demek değildir arkadaşlar mesela. Hani bu sorulara bakıyorsunuz arkadaşlar. Soru çözüm videolarını izliyorsunuz. Kendinize güzel renkli bir kalem alıyorsunuz. Çözümlerini yazıyorsunuz. Sonra o soruları çözümlerini yazdıktan sonra, anladıktan sonra gidiyorsun, kesiyorsun, soru defterine yapıştırıyorsun çözümüyle birlikte ve sana güzel bir soru kaynağı oluyor. Bunun tahmin ettiğinizden çok daha fazlası var arkadaşlar. Yani deneme analizi yapmak, branş denemesi bile olsa çok değerli ve sizi herkesten ileriye taşıyacak. Yani bunu yaptıktan sonra, bu aşamaları düzgün düzgün ilerlettikten sonra başarısız olma ihtimaliniz yok. Ben size içeriden bilgiyi vereyim. Tamam mı? Bu çok değerli arkadaşlar. Lütfen analizlerinizi ihmal etmeyin. Ben çok duyuyorum öyle işte. Abla ben denemeyi çözdüm ama kenara attım. Ablacığım öyle olmaz ki bir tanem ama onun senin Neden çözüyorsun? O kadar başında oturuyorsun, soruları çözüyorsun, emek harcıyorsun. O kenara at diye değil. Nerede yanlışı var, nerede eksiğin var gör diye. O yüzden lütfen bunlara dikkat edin, tamam mı? Şimdi arkadaşlar size fen bilimleri için çok güzel de bir kaynak önerisi yapacağım. Bu kaynağı bana yayın evlerinden örnekler gönderdiklerinde keşfettim ve gerçekten de çok hoşuma gitti. Özellikle böyle sürekli size farklı farklı kaynak önerileri sunmak istiyorum ki LGS sürecinde zaten bir sürü farklı soru tarzını görün diye. Arkadaşlar bu kitabımı şuraya resmini koyayım. Burada bir boşluk bırakalım, buraya koyalım. Strateji Yayınları'nın Bam Bam Fen Bilimleri Soru Bankası arkadaşlar. Bu kitapla ilgili en çok dikkatimi çeken noktalardan birisi yeni nesil sorularının çok ağırlıklı olması ve görsel ve deney ağırlıklı sorulara yer vermesi arkadaşlar. Dediğim gibi örnek soruları da inceledim. Neredeyse yani çoğu deney soruları, görsel sorular, böyle öncüllü sorular. Artık yeni nesil sorular diye adlandırılıyor zaten bunlar. O yüzden bu kitabın içerisindeki sorular yeni nesil sorular. Gerçekten de çok kaliteli soruları var. Orta seviye olarak adlandırabiliriz bu kitabı. Yani başlangıç seviye demeyeyim, orta seviye olarak adlandıralım bunu. Bana öyle geldi seviye olarak arkadaşlar. Tabii birazcık daha kişiden kişiye değişebilir. Siz bir inceleyin ama mutlaka bu kitabı çözün. Onun dışında görsel ve deney ağırlıklı olmasının yanında örnek sorular ile uyumlu dediğim gibi. Çünkü gerçekten soru tarzlarını ve kazanımlarını incelediğimde içime sinen bir kaynak oldu ki sizinle paylaşıyorum. Özellikle en iyisini hedefliyorsunuz. Abla ben gerçekten güzel bir derece elde etmek istiyorum. Güzel bir sonuç yapmak istiyorum. En azından fende çok güzel sonuçlar elde etmek istiyorum diyorsanız Strateji Yayınları'nın Bam Bam Fen Bilimleri Soru Bankası'nı mutlaka çözmenizi öneriyorum arkadaşlar. Bu kaynağı çözmeden sınava girmeyin derim. Çünkü gerçekten de çok faydalı bir kaynak. Zaten incelediğinizde arkadaşlar göreceksiniz yani. Ben aşağıya linkini de bırakacağım. Oradan da siz de kitabı inceleyip satın alabilirsiniz. Yani dediğim gibi arkadaşlar LGS fen bilimleri özellikle ne kadar çok pratik yaptığınıza bağlı ve bu pratikleri yaparken de çok kaliteli kaynaklar kullanmanız gerekiyor. Yani gidip işte böyle saçma sapan yayınlara böyle çok paralar vereceğinize gerçekten az ve öz kaliteli kaynağınız olsun. Farklı soru tarzlarını görün. O kaynaklar bir sürü farklı soru tarzını içersin. Ondan sonra işte örnek sorularla uyumlu olsun. Bu size zaten yetecektir arkadaşlar. O yüzden Bam Bam Fen Bilimleri Soru Bankası'nı mutlaka çözün arkadaşlar. Aşağıya linkini bırakacağım. Onun dışında arkadaşlar daha çok içerik için yorumlarda ne istediğinizi bana yazın, belirtin. Yani dediğim gibi benim Amerika'da olmam, burada olmam hiçbir şey değiştirmiyor. Ben oturuyorum sizin için örnek soruları açıyorum. Kitaplar gönderiyorlar yayın evleri PDF olarak. Onları inceliyorum. Tek tek bakıyorum, not alıyorum. Yani gerçekten büyük bir emek sarf ediyorum sizin için ve sizden de çok güzel destekler görüyorum. O yüzden beni de motive ediyorsunuz. Siz yorum attıkça ben daha çok motive oluyorum. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Merak etmeyin. Bu süreci çok güzel bir şekilde atlatacağız. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.